يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين.
Ya senin bir çocuğun olsa, isminle sana hitap etse, sana hiç saygı göstermese, paranı, malını, mülkünü çarçur etse, sana karşı edepsiz davransa, senin hiçbir lafını dinlemese, akşam 9'da gel dediğinde gece 12'de gelse, sabah 8'de çık dediğinde öğlen 12'de çıksa, bu çocuğa ne dersin? Çok hayırsız bir evlat. Evlatlıktan seni reddediyorum bile dersin. Sen Allah'ı hiçbir gün dinlemedin. Acaba Allah'ın kulu olduğunu zannediyor musun? Kulluk itaati gerektirir. Kulluk Allahu Teala'nın emir ve yasaklarını tutmayı gerektirir. Yok ben tutmayacağım diyorsan o zaman Allahu Teala buyuruyor ki benim emir ve yasaklarıma uymayacaksanız kendinize başka bir Rab arayın. Bütün kainat Allah'ın. Nereye kaçacaksın? Kaç bakayım. Nereye kaçabilirsin ki? Ölüm seni gelip sıktığı zaman kaç bakayım. Eğer senin gücün yetiyorsa Allah'a ölme. Bak uyuduk bugüne kadar. Gözün açık ama uyuyorsun. Uyuyoruz hepimiz. Biri de çıkartmış birileri ne diyorlar? Çalışmak da ibadettir. Doğru. O çalışma esnasında namazını kaçırmamak şartıyla, orucunu kaçırmamak şartıyla, haram yememek şartıyla, harama uçkuruk çözdürmemek şartıyla. Böyle çalışmak ibadet, doğru. Çoluk çocuğuna rızık götürmek ibadet, doğru. Ya anlamıyor musun sen Müslümansan namaz kılacaksın ya. Her şeye tamam ama Allah bana karışmaz. Ne olursan ol yine gel. Gel ama öyle kalma. İman etmeye gel. Tövbe etmeye gel. Kul olmaya gel. Allah'a inanmayan, iman etmemiş olan ne kadar anlar? Ne kadar tesir eder? İman olacak bir kere. Ya imansız hiçbir şey olmaz. Müslümansın. Nereden Müslümansın? Nüfus cüzdanında. O zaman nüfus cüzdanıyla kurtarmaz o iş yani. Soracak Münker ve Nekir. Men Rabbuke. Rabbin kimdir? Ve ma dinuke. Dinin nedir? Ve ma nebiyyüke. Peygamberin kim? Ne zannediyorsun sen? Sen ölmeyi ne zannediyorsun? Bir düşün bakayım ya. Hiç korku girmiyor mu kalbine? Sen zannediyor musun bu dünya hep senin için kalacak? Ebedi yaşamayacaksın. İnanmıyor musun bana? E bak baban yaşıyor mu ebedi? Amcan dayın yaşıyor mu ebedi? Kardeşlerin ebedi yaşıyor mu? Dedelerin yaşadı mı ebedi? Onlardan da mı örnek almıyorsun? Gidiyorsun Türkiye'de kabirlerini ziyaret ediyorsun. Orada yazıyor falanca yılda öldü. O kabirde senin ismin yazabilirdi diye hiç mi düşünmüyorsun? Hiç mi aklına gelmiyor ya ölüm var ölüm ya. 500 yıl yaşasan öleceksin. Size ölüm vaaz olarak yeter. Sadece ölümü hatırlamanız yeter olacak ya. Ne zaman aklını başına alacaksın? Ne zaman tövbe edeceksin? Yapma. Yapma bak.
Fırsat varken gel tövbe et. Fırsat varken gel Allah'a dön. Bugün tövbe et ya. Vallahi bugün tövbe et. Et-taibu mine'z-zenbi kemen la zenbele. Kim günahlarına tövbe eder, Allahu Teala hiç günah işlememiş gibi yazarım diyor onu. Yarına bırakma. Yarına bırakanlar helak oldu. Ne diyorsun? Yarına bırakayım. Hiç bugün karnın acıktığında yarın yerim diyor musun? Neden namaza, kulluğa, tövbeye gelince yarını bekliyorsun? Allahu Teala'nın peygamberi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Ben sizi Allah'a giden yola çağırıyorum. Allah'ın Resulü çağırdı. Alimler çağırıyor. Hocalar çağırıyor. Vaizler çağırıyor. Nice Müslümanlar sana tebliğ yapıyor. Sonra yarın ahirete gittiğin zaman Allah'ım ben duymadım İslam'ı, Kur'an'ı, kitabı diyemezsin. Allah duyurdu sana ya. Görsel bir şeyle duyurdu, internetten bir şeyle duyurdu, komşunla duyurdu, hacıyla, hocayla, biriyle Allah duyurdu sana ya. Yapma, etme ya.